Merhabalar. İçinde bulunduğumuz yüksek faiz ortamında en düşük riskli yatırım seçeneklerinden biri faizli ürünler. Özellikle işte mevduat, para piyasası fonları şu anda çok cazip. Cazip olduğu için diğer enstrümanların önemi bir hayli azaldı. Bir dönem bunu yaşamıştık. Faiz indirimleri sırasında mevduat ve para piyasası fonlarına olan ilgi biraz azalmıştı. Şimdi son dönemde tekrar buraya ilginin arttığını görüyoruz. Çünkü para piyasası fonlarına baktığımızda aylık yüzde üç buçuk kadar net getiri sağlıyor. Kur tarafına bakıyoruz. Kurda hala kontrollü bir hareket var. Yıl sonu dolar beklentisi işte çeşitli araştırma sonuçlarına göre bazı e, yatırım şirketlerinin araştırma bölümlerinin beklentisi kırk üç lira seviyesinde, kırk üç kırk dört lira seviyesinde. E bugün otuz dokuz lira olan dolar Türk lirasının yıl sonuna kadar kırk üç kırk dört olacaksa yüzde on bir on iki gibi bir prim potansiyeli var gibi görünüyor. Ama az önce de söyledim, para piyasası fonlarında şu anda aylık yüzde üç buçuklar civarında bir getiri varsa bu yıl sonuna kadar işte yaklaşık yüzde yirmi beş civarında bir basit faiz demektir. Mevduatta da yine aynı şekilde yüzde yirmi beş basit faiz var. E bir tarafta yüzde yirmi beş, diğer tarafta yüzde on iki prim varsa tabii ki yatırımcı yüzde yirmi beşlik getiriyi tercih ediyor. Şimdi önümüzdeki ay Haziran ayında Para Piyasası Kurulu'nun toplantısı var. Sonraki toplantı yirmi dört Temmuz'da. Yani on dokuz Haziran ve yirmi dört Temmuz önümüzdeki iki toplantı çok önemli. Piyasalar oldukça ciddi şekilde buradaki toplantıları takip edecekler. Bugünkü veriler ışığında Merkez Bankası'nın Mayıs ayı TÜFE beklentisinin olumlu olacağı tahmin ediliyor. Yani yüzde ikiler civarında aylık bir beklenti var. O da Salı günü açıklanacak. Önümüzdeki Salı günü açıklanacak. Şimdi yüzde ikiler olursa yıllık enflasyon yüzde otuz altılara kadar geri gelmiş olacak. Merkez Bankası'nın Haziran toplantısında enflasyon düşüyor olsa bile politika faizinde indirimlere başlaması ihtimali oldukça zor gibi görünüyor bana kalırsa. E, neden bunu böyle söylüyorum? Çünkü e, istikrarlı bir rezerv e, artış durumu söz konusu Merkez Bankası'nda. Son üç haftada yaklaşık olarak on üç milyar dolara yakın bir piyasadan net döviz aldığını görüyoruz. Bu nedenle para politikası duruşunda gevşemeye gidilmesi olasılığı daha yüksek gibi görünüyor. Yani faiz indirim yerine farklı politikalar, yani biraz daha bu sıkı para politikasında gevşemeye gidilmesi ihtimali yüksek gibi görünüyor. Tabii bu görünüm altında bile Haziran toplantısında öncelik faiz koridorunda olabilir. Politika faizinde herhangi bir indirim yapmadan politika faizinin üç yüz puan üzeri ve altı olan o faiz koridorunu yüz elliye, eskiden öyleydi çünkü bu Mart ayından önce o yüz elli puana çeke, çekerek işte kırk yedi buçuk borç verme faizi aşağı tarafta da kırk dört buçuk seviyelerde getirebilir. O aralığı biraz daraltabilir diye tahmin ediyorum. Tabii son dönemde baktığımızda biraz da bu Merkez Bankası'nın rezervlerinin artmasıyla birlikte Temmuz ayında faiz indirme beklentisinin Haziran ayında da olabileceğine dair açıklamalar yoğunlaşmaya başladı. Ama benim düşüncem Haziran'da bir faiz indiriminin, özellikle politika faizinde bir değişikliğin, indirimin e, olmayacağı yönünde. Tabii piyasaya bakıyoruz, borsaya bakıyoruz. Evet, yani hakikaten borsa endeks çok düşemiyor diyoruz, geriye gelmiyor diyoruz ama yukarıya da gidemiyor. Bu arada tabii bunu derken birazdan e, gireceğiz. Cuma günü itibariyle de bayağı bir geriye geldi aslında. Biraz sonra konuşuruz onu. Yeni yatırımcı gelmiyor borsaya. Yerli yatırımcı gelmiyor. E, yabancı yatırımcı da gelmiyor. Ya, gelen yabancı yatırımcı da şöyle ki, evet son beş altı haftadır yabancı alışı var ama piyasaya götürebilecek şekilde değil. Gelen yabancı yatırımcının bir kısmı da hala carry trade'den istifade etmeye e, çalışıyor. E, carry trade dediğimiz olay T L faizini dolar karşılığında almak. Dolayısıyla hani T L faizini dolarında alıyorsa yabancı yatırımcı şu anda onu tercih ediyor. E bir de bu haftaya başladığımızda pazartesi günü Mehmet Şimşek'le ilgili haberler yani aslında hafta boyunca piyasayı çok hem tedirgin etti hem çok meşgul etti. E, faizler çok yüksek. E, özellikle sanayi odası başkanlarından, sanayicilerden, işte meslek birliklerinden faizle ilgili çok eleştirel açıklamalar geliyor. E, bir de iktidara yakın bir gazetenin pazartesi günü, geçtiğimiz pazartesi günü attığı işte faiz arttı, üretim düşüyor, sanayi duruyor, ekonomide rasyonel çöküş şeklinde manşeti hakikaten e, çok piyasayı rahatsız etti. Burada e, neden bu gazetenin manşetini çok önemsiyoruz? Çünkü iki bin yirmi bir Mart'ında Naci Ağbal yerine Şahap Kavcıoğlu'nu Merkez Bankası Başkanlığı'na getiren gazete olarak bilinir bu. E, dolayısıyla e, piyasa bu dedikodulardan rahatsız oluyor. İşte e, acaba Mehmet Şimşek'in yerine Nihat Zeybekçi mi gelir, Gaye Erkan mı gelir vesaire, bu isimler e, havalarda e, uçuşuyor. Tabii geçmişte yaşanan acı senaryolardan dolayı mesela Berat Albayrak ismi de çok konuşuluyor ama Hazine ve Maliye Bakanı olarak değil ama Enerji Bakanı ya da Ticaret Bakanlığı için adı geçiyor. Ama ne olursa olsun Berat Albayrak'ın kabinede oluyor olması sorunu hafifletmez. Kabinede Şimşek üzerinde, Mehmet Şimşek üzerinde bir baskı olur beklentisi de var. E bir de C H P'ye otuz Haziran'da kurultay iptaliyle ilgili bir nevi kayyum atanma e, haberi e, o, olabilir şeklinde yine iktidara yakın e, medya tarafında çok konuşuluyor. E, böyle bir şey olursa bu İmamoğlu olayına benzer e, bir olay olmuş olur ki bu da ikinci bir sıkıntı yaratabilir. Tabii bunlar hafta boyunca, bu gelişmeler hafta boyunca piyasayı çok baskıladı. Özellikle borsa tarafını hakikaten çok baskıladı. Şimdi endekse bakıyoruz, dokuz bin seviyesinin üzerinde işte kaç kapattı? dokuz bin on dokuz kapattı. Ama gün içinde dokuz binin altını da gördük. dokuz bin altı dediğimiz yer yirmi dört Mart'tan beri gördüğü en düşük yer aslında. dokuz binin altını yirmi dört Mart'ta görmüştü en son. Bir de şöyle bir gelişme vardı. Bu otuz otuz Mayıs itibariyle yüzde yirmi olan e, hisse senedi işlemi, kredili hisse senedi işlemi yapan yatırımcılar için yüzde yirmi olan öz kaynak oranı tekrar yüzde otuz beşe çıkıyor. Daha önce yüzde otuz beşti, on dokuz Mart sonrası bu yüzde yirmiye indirilmişti. Tekrar yüzde otuz beşe çıkıyor. Yani eğer elinde kredili yüklü miktarda e, pozisyonu olan yatırımcılar varsa bu yatırımcılar satış yaparak yüzde otuz beşin üzerine çıkardılar. Biraz da bu e, piyasayı bir iki gündür e, meşgul etti. Bunlar piyasanın üzerindeki baskılardı. E, diğer e, verilere baktığımızda veriler aslında çok iyi değil. Büyüme rakamları açıklandı Cuma günü. Bir ilk çeyrekte, birinci çeyrekte yüzde birlik bir büyüme var. Yıllıkta yüzde iki civarında ama nasıl ve ne ile büyüdüğümüz önemli. Uğur ekrana yansıtabilirse yıllık büyüme oranlarını gösteren aslında bir grafiğimiz var. Burada da şöyle bir şey söyleyebilirim. Bizim ilk çeyrekte büyümüşüz ama büyümemiz yine gayrimenkul ve inşaat tarafında. Ama sanayi küçülmüş, tarım küçülmüş. Yani topyekun bir büyümeden bahsedemeyiz. Evet büyüyoruz ama hani bu büyümeyi olumlu algılamak lazım mı? Yoksa hani genele yayılmadığı için belli sektörlerin öne çıkmış olması büyüme üzerinde ciddi bir sıkıntı önümüzdeki dönem için yaratabilir mi? Bence çok sağlıklı bir büyüme değil bu. E, işsizlik rakamları açıklandı. İşsizlik rakamlarına baktığımızda da son dönemde işsizlikte hep bir geri çekilme vardı. Ama e, bakıyoruz işte atıl işsizlik bir ayda yüzde yirmi sekiz nokta sekizden yüzde otuz iki nokta ikiye çıkmış. on iki milyondan fazla insan işsiz demek bu. Bu atıl iş gücü oranı yüzde otuz iki nokta iki. Bakıyoruz e, trend yukarıya dönmüş durumda. E, bunun yanında diğer işsizlik oranlarına bakıyoruz. Yine orada da yön yukarıya dönmüş durumda. Şimdi bu oran yüzde sekiz nokta altıya e, yükselen işsizlik yüzde sekiz ya da sekiz nokta iki idi, tam hatırlayamadım şimdi. E, oradan sekiz nokta altıya yükselmiş. E, bu iş aramamasına karşı çalışma isteği olanlara ve tam zamanlı çalışmak isterken kısmi zamanlı çalışanları da içeriyor bu geniş tanımlı ya da atıl iş gücü dediğimiz olay. E burada durum vahim. Yani yüzde otuz iki hakikaten çok durum vahim. Biliyorsunuz birçok şirket bozulan mali durumlarını çalışan sayısını azaltarak düzeltmeye çalışıyor. Açıklanan rakamlar e, Nisan rakamları bir de. Şimdi biz Mayıs ayında daha da bozulabileceğini ve işsizliğin ciddi sorun olabileceğini düşünürüz mevcut konjonktürde. E neden? Çünkü Mart ayındaki ekonomideki bozulmadan sonra bu Nisan e, rakamları, ama Mayıs ayında biz gördük ki ekonomide ciddi sıkıntılar hala devam ediyor. Cuma günü bir de Cumhurbaşkanı'nın bazı açıklamaları vardı. Faizsiz ekonomi e, özlemimi tekrar dillendiriyorum şeklinde. İşte faizli ve faize dayalı ekonomik sistemi meşru göremeyiz şeklinde açıklamaları vardı. Bu açıklamalara piyasanın tepkisi ilk anla, e, ilk etapta e, olumsuz oldu. Ama ondan sonra Cumhurbaşkanı şöyle devam etti konuşmasına. İki yıldır uyguladığımız istikrar ve reform programının sonuçlarını almaya başladık deyince bu Mehmet Şimşek'le devam mesajı gibi, Mehmet Şimşek'in programına e, onay mesajı gibi algılandı ve bir miktar topladı.
Ama dediğim gibi günün sonunda baktığımızda yirmi dört Mart'tan sonra dokuz binin altını gördüğümüz bir günü yaşadık biz. Ayın son işlem gününde, haftanın son işlem gününde. Piyasada önümüzdeki dönemde ne olur borsa tarafında? Kısaca ondan da bahsedeyim. Şimdi endeks dokuz bin seviyesinin üzerinde evet tutunuyor ama yukarıya götürecek hala yeni bir hikaye yok. Hala piyasaları etkileyecek olumsuz haberler gelmeye başlıyor. Mesela az önce saydığım şu haberlerin, konuştuğumuz konuların hiçbirini biz bu hafta içinde beklemiyorduk aslında. Gelen haberler hep olumsuz olduğu için e, piyasa baskılanmaya devam ediyor. Bir söz vardır hani düşen bıçak tutulmaz diye. Bıçağın şu anda havada olduğu ve yere düşmeye devam ettiği bir ortamdayız. Şuradan endeks döner demek hakikaten çok zor. Çünkü haberler hep olumsuz şekilde geliyor. Biz o bıçağın yere düştüğünü görmeliyiz ve ondan sonra rahatça yerden alabilmeliyiz. Ama şu anda bu bıçak hala havada yere düşmüş değil. Ben hep diyorum işte dokuz bin seviyelerinde tutunuyor, çok aşağıya getirecek gelişme yok. Yukarı ihtimali daha fazla piyasanın diyorum ama yukarıya götürecek gelişmeler de olmadığı için piyasa baskılandıkça, işlem hacmi azaldıkça en ufak satışta bile çok sert şekilde piyasa geriye gelebiliyor. E bir de yurt dışı tarafı var tabii, Trump tarafı var. E Trump bu Amerika'da mesela bu hafta içinde federal mahkeme ile ilgili gelişmeler yaşadı. E ne oldu? Amerika'da federal mahkeme e, Trump yönetiminin e, bu ek gümrük vergileriyle başlattığı ticaret savaşında önemli bir hamle yaptı ve bu tarifeleri engelleme kararı aldı. Bu haberle global piyasalar bir anda toparlandı. E, daha sonra Trump yönetimi de kararı temyize götürdü. Ve mahkeme hükümetin temyiz süreci boyunca kararın yürürlük, yürürlükte kalmaması yönündeki talebini değerlendirdi. Hükümetin bu talebini kabul etti. Kararı geçici olarak, kararın geçici olarak durdurulmasına hükmetti. E şimdi ilk başta piyasalar sevinmişti ama ardından tekrar piyasalara bir satış geldi, global piyasalara. Piyasalar üzüldü. Şimdi bu gelişmeler de aslında hem küresel ticareti yeniden şekillendirme anlamında piyasaları çok rahatsız ediyor. Piyasalarda dalgalanma yaratıyor. Hem de Amerika'nın müttefik ülkelerle geri, gerilimini tırmandırıyor. Dolayısıyla sadece yurt içi piyasalardaki yurt içi siyasi gelişmeler ya da yurt içi ekonomik gelişmeler değil, global piyasalardaki gelişmeler de ülke piyasalarını bozuyor, tedirgin ediyor. Artık endeksler yukarıya gitmekte çok zorlanıyor. E böyle ortamlarda işte emtia piyasalarında sert hareketleri de görüyoruz yine bu haber akışıyla birlikte. Yani bir süre daha hani az önce söylediğim gibi o e, bıçağın havada olduğu bir ortamda bıçağın yere düşmesini bekleyip ondan sonra göre göre risksiz şekilde o bıçağı yerden almakta fayda var diye düşünüyorum. Genel olarak bu haftayı böyle özetleyelim. Çok iyi bir hafta değildi. Haftaya e, aslında bazı gelişmelerle işte olumsuzluklarla başladık. Tepki yapar mı derken gelen haberler, üst üste gelen haberler piyasanın tepki yapmasını engelliyor. Önümüzdeki hafta biraz daha kısa bir hafta var. Bayram tatili dolayısıyla üç buçuk günlük bir e, piyasamız olacak. E, bayram tatili öncesi biraz daha işlem hacminin zayıfladığı bir dönem olabilir. Burada tepki yapıp yapma, yapmayacağına beraberce bakacağız ama yani biraz daha böyle bekle gör politikasıyla iz, e, devam etmek gerektiği düşüncesindeyim. Bu haftalık bu kadar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere.